Bu videoda yazdığımız postu Firestore'a kaydetme işlemini göreceğiz. Tabii postun bir takım verileriyle birlikte kaydedeceğiz. Örneğin açıklamamız olacak. Posta yazdığımız postumuz olacak daha doğrusu. Ne zaman yazıldığını tutmamız gerekiyor. Tarihimiz olacak. Firestore'un tarihini kullanmamız lazım. Kimin yazdığını ve yazan kişinin fotoğrafını tutmamız gerekiyor. Bir de kolaylık olsun diye kullanıcının kullanıcı user I D'sini tutacağız. O yüzden burada herhangi bir koleksiyonumuz şu an yok. Postlar adında koleksiyonumuz olacak. Koleksiyon içerisine de eklenen post belgelerini yerleştireceğiz. Post nokta J S içerisinde importlarını yapalım o zaman. Öncelikle import diyorum. Kullanıcı bilgisine erişmemiz lazım. Kullanıcı bilgisine erişmek için use auth state hooks'unu kullanıyorduk. Bunun için de authentication'ın referansı lazım. Veri tabanına Firestore'a erişmemiz lazım. Bunun için de Firestore'un referansı lazım. Authentication'ın referansı auth, Firestore'un referansı da D B idi. From diyorum. Utils içerisinden gelecek. Utils içerisindeki Firebase dosyası olsun. Evet, biraz geç kalıyor Visual Studio. Devam edelim. Auth ve D B'yi import ettik. Ardından ekleme işlemleri ve tarihe erişme işlemleri için Firestore'da bulunan metotları import edelim. From diyeceğim. Firebase slash Firestore. Burada bulunan ekleme işlemi için add doc metodu. Koleksiyon oluşturma için collection metodu ve de tarihe erişmek için server timestamp metodu. Daha sonra tabii ki de artık use auth state import edebiliriz. Import diyorum. Use auth state nerede yer alıyordu? React Firebase hooks içerisinde auth klasöründe. Yönlendirme işlemi yapacağız. Yönlendirme işlemi için next router içerisinde bulunan router'ı kullanalım bu sefer. Import router diyorum. From next slash router.
Kullanıcı bilgisine erişmek için const dedim. User ve loading'i buraya çağırdım. Use auth state'ten gelecek. İçerisine de authentication referansını veriyorum. Handle submit anında postumuzu gözlemlemiştik. Postumuzun bilgilerine erişeceğiz. Tabii öncesinde referans koleksiyonun referansını oluşturmamız lazım. Collection ref diyelim. Sabit içerisinde oluşturalım. Nasıl oluşturuyoruz? Collection fonksiyonunu kullanıyoruz. Koleksiyon fonksiyonu öncelikle veri tabanının referansını yani D B'yi alacak. İkinci parametresinde de koleksiyonun I D'si yani koleksiyonun adı postlar. Postlar dediğimiz zaman Firestore içerisinde postlar koleksiyon oluşacak. Postlar koleksiyona tıkladığımızda da içerisindeki belgelere erişmiş olacağız. Postların içerisine artık bir belge ekleyebiliriz. Handle submit fonksiyonumuz asenkrondu. O yüzden ben burada ekleme işleminde bir bekleme yapabilirim. Await diyorum. Add doc dedim. Koleksiyonun referansını istiyor. Collection ref diyorum ve nesnemi istiyor. Nesnem benim bir takım bilgilerden oluşacak. O yüzden süslü parantez açtım. Postun içerisindeki bütün her şeyi göndermek için separate kullanıyoruz. üç nokta post diyoruz. Ardından tarih alanını oluşturacağım. Tarih alanını server timestamp ile oluşturuyorum. Server timestamp'i çalıştırdım ve tarihi yakaladık. Kullanıcı ad alanı oluşturalım. Kullanıcı ad alanımız user nokta display name'den gelecek. Avatar oluşturalım. Kullanıcının avatarı olsun. Bu da yine user nokta photo U R L'den gelecek. İçerisinde display name, photo U R L bulunuyor. U I D de bulunuyor. Şöyle yapacağım. Kullanıcı I D diyeceğim. Ve user nokta U I D'den gelsin diyorum. Tabi ekleme işlemi bittikten sonra artık postu boşaltmamız lazım. Set post diyorum. Set post'un süslü parantez açtım. Açıklama dedim. Açıklamayı boşalttım ve yönlendirme işlemi yapacağım. Bir e, post eklediğimizde ana sayfaya yönlenebiliriz. Router nokta push diyorum. Ve slash U R L'ini veriyorum. Evet, şimdi ekleyebiliriz. İlk post dedim. Gönder dedim. Herhangi bir hata olmadı. Bizi ana sayfaya yönlendirdi. Belgemize bakmak istediğimizde Firebase'i açıyoruz. Yeni bir koleksiyon eklendi. O yüzden sayfayı yenilememiz gerekiyor. Belge eklendiğinde yenilememize gerek yok. Ama koleksiyon eklendiğinde yenilememiz lazım.
Evet, burada postlar koleksiyonunun geldiğini gördük. Burada bu belgenin I D'si bulunuyor. İçerisinde de oluşturduğumuz alanlar var. Örneğin açıklama alanı yazmışız. üç nokta post'la oluşturduk bunu. İlk post yazıyor. Avatar kısmında kullanıcımızın foto U R L'i geldi. Kullanıcı adı Udemy hazır. Kullanıcı I D'miz geldi. Authentication kısmında zaten user I D'si bulunuyordu. Bunu bir de Firestore'a yazmış olduk. Bir de tarih geldi. Tarih alanı Firebase'in alanı. Tabi bu timestamp şeklinde tutuluyor. Biz bunu uygulamamızda göstermek için formatlamamız gerekiyor. Onu da ilerleyen videolarda göstereceğiz.